Tabii yani küresel piyasalarda yine mesela tabii karışık bir haberler var. Özellikle hala Amerika'daki işte çift bütçe açıkları, yani bütçe açıkları ve cari açık, bu konu problem.
Hı hı.
Ayrıca işte tarifeler uygulanıyor. Bu tarifelerle ilgili de şu anda Anayasa Mahkemesi'nde tartışılıyor.
Hı hı.
Yani şu anda Amerika'ya bir katkısı var ama bu bir taraftan da bir acaba Anayasa Mahkemesi bu tip şeyleri engeller mi gibi şeyler, soru işaretleri var. Yani Çin tarafında ilişkiler daha normalleşiyor gibi görünüyor. İşte Rusya, Ukrayna hala karışık ama Amerika'da orada orta yolu izliyor. Yani bütün bu şeyler içerisinde yani bu yıl bile aslında ciddi bir hareket oldu Amerika'da. Yani küresel gelişmekte olan piyasalarda da bir bazı kısım, belli kısımlarda. Yani burada rally derken rally tetikleyecek bir şey var mı Amerika tarafı için? Yani bizde belki çok geride kaldık, yeni yılı satın alma gibi düşünüyorum ama yurt dışına bakarsak zaten özellikle o şeyde o 7 hisse diyelim. Yani o muhteşem 7 hisse S&P 500'ü götüren de onlar. Onlar tarafında işte zaman zaman realizasyonlar yaşıyor. Bunlar hareketler yaşayabiliriz ama orası da çok popüler hale geldi. Bu da bazen headline'larda, başlıklarda çok olduğu zaman da bir sıkıntı. O yüzden ben yurt dışında böyle çok çok bir beklenti içerisinde diyeyim. Yani böyle acayip bir katalizör olacak bir gelişme şeklinde bir durum yok. Fakat özellikle şeyi görüyoruz, yani Amerika tarafında faiz indirim süreçleri devam edeceği için orada negatif bir şey düşünmek için de erken. O nedenle yani yurt dışında belki faiz indirim sürecinde şunu düşünerek belki gelişmekte olan ülkelere daha geri, hele bizim Türkiye gibi ülkelerin çok geride kaldığını düşündüğün zaman işte oraya park etmiş, iyi kazanmış bir S&P 500 her şeye rağmen ardından hem orada biraz iyi olabilir hem de biraz daha faizler indikçe daha riskli varlıklara da kayış söz konusu olabilir. O nedenle ben genel anlamda sanki yurt dışındaki durumlarda özellikle yine tabii Trump'ın işte yani yıl ortası seçimleri muhtemelen olacak. Oraya kadar olan süreçte şimdi böyle şimdi bu şekilde bu seviyelerde işte aşağı yukarı hareket edebileceğini, ondan sonra tabii ikinci dönemde çoğunluğu kaybederse mecliste o zaman tabii politik konular gündeme gelebilir Amerika'da. Ama tabii bu denge içerisinde yine tabii Japonya'da önemli olacak. Japonya'da faiz indirimleri artışları var. Ama hala reel faiz negatif oldukça. Yani bütün bu dengeler içerisinde yani bir artık zaten çok az kaldı Amerika'nın kapanmasına. Yani Ocak'ta yine bir dengeler yine olumlu yönde olabilir ama böyle çok ekstra sanki çok geride kalmış da yukarı kalma şeklinde değil, daha çok tutunma şeklinde. Bu tutunmanın da sebebi en büyük desteği bir süre daha faizlerin inme sürecinde olması olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Güzel bir benzetme yapmış Salcaz. Şimdi diyor ki biz de çok takılmak diyor. Mis gibi okyanusta yelkenleri açıp yüzmek varken sığ çamurlu bulanık suda yüzmeye çalışmak gibi, okyanusun da tabii bulanık yerleri var demiş. Efendim ister okyanus olsun ister deniz olsun, sizin çapınız kadar düşünün yüzdüğünüz yeri. Yani bir Akdeniz'in sahillerinde yüzmek var. Bir bizim mis gibi işte Bodrum'umuz, Antalya'mız var. Bir de İtalya açıklarına gittiğinizde orada köpüş balıklarıyla karşı karşıya gelmek var. Bir de balinalar var biliyorsunuz. Tamam, sermaye piyasaları derinleşsin istiyoruz ama okyanus olmamıza da gerek yok. O balinalar gelir, aman bana tenezzül etmez diye düşünürsünüz. Ama sizden bir yığın varsa bakalım hapicik yapması kaç saniye alır o balinaların. Bir de bunu da hesaplamak gerekiyor. Yani elin böyle iyisine iyi derken kendimizinkisini de yerden yere vurmayalım. Çok rica ediyorum. Arz ederim. Sözü de Cemal Demirtaş'a bırakıyorum.
Orada şu var, gerçekten biz evet Türkiye'de yaşadığımız için ve Türkiye piyasalarını takip ettiğimiz için uzmanlığımız da burada, buraya tıkalı kalıyoruz. O bir realite. Ama şimdi gözü kapalı işte gidip yurt dışından hisse alma da bana çok daha cengaverlik gibi geliyor. Yani çok kör atışı. Yani bu doğrudur. Çünkü Türkiye'de bir şey herhangi bir dükkan açtığınızı düşünün. İşte market alır, işte bir şey açtınız. Tüketici taleplerini biliyorsunuz, işte arz talebi biliyorsunuz, ekonomik koşullarını biliyorsunuz. Buraya yatırım yani aynen burada bir iş yapmak için. Şimdi aynı işi gidip siz Japonya'da ya da Amerika'da yaptığınızı düşünün. Oradaki dinamikleri biliyor musunuz? Ha şu olur, çok iyi bir yere şans eseri girersiniz ya da işte AI konusunu tema olarak beğeniyorum dersiniz, işte nükleer konusunu temaların üzerine gidersiniz ama o kadar daha risk alınıyor ki. Biz çünkü bilgi arttıkça risk azalır diye bakıyoruz. Ama tabii ki bizim gibi yani ülke, yani global fonlar öyle bakmıyor. Global fon her yerde ekspertizleri var. Ama biz konuşurken şimdi ben Amerika ile ilgili sınırlı konuşabilirim. Konuşmalıyım da zaten. Yani onlarla daha şey ama bizim asıl katma değer sağlayacağımız bizim içerideki durumumuzla yurt dışı ilişkilendirmek. O yüzden yani şey olabilir, ya orada bir belirsizlik olduğu zaman ne yapacaksınız önemli ama sepet yapmak, eğer fırsat varsa tabii ki yurt dışında da bir miktar yatırım olmasının sakıncası yok. Böyle günlerde korur ama bizim gibi ülkelerdeki kazançlarda çok daha zaman zaman yüksek olabiliyor ama uzun yıllardır da kötü gittiğimiz için yani her türlü noktada işte altın yatırımı yapan Ayşe teyze belki çok daha iyi durumda. Yani böyle bir realite olduğu için ne konuşursak konuşalım 2026 belirsizliğiyle ilgili konuştuğumuz zaman her söylediğimiz bir risk ve fırsatı içeriyor.